Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Farklı bir gezegenimiz var. Ve kıyafeti yok ama kıyafeti nereye işte bulamadım.
yine günlük vlog yapacağım.
Onu bu tarafa ayıracağım.
Bugün günlük vlog yapacağım.
Çünkü kıyafeti olmayanla kol bacağı olmayan ayıp oluyor.
Size bu günlük vlogu gönderememiştim.
Evet, anlamda gayet sağlam görünüyor.
Yanlışlıkla sildim o videoyu.
Bu kaldı.
Yanlışlık gerçekten arkadaşlar.
Genellikle bol parça çocuk odasında yatar malzemeler.
Şimdi ben ilk önce yüzümü, dişlerimi fırçaladım.
Tamam.
Saçım şu an bozuk çünkü yeni kalktım.
Bu arada etrafı ufaklıklar dışarı çıkmayı çok istiyorlar ama ben izin vermiyorum.
Sesini kıs. Evet arkadaşlar, şimdi ben güneş sesini kıs. Arkadaşlar şimdi güzel bir kahvaltı yapacağım. Gelin göstereyim. Bakın böyle burada yoğurtlu ekmeğim var, zeytinim var, domatesim var, salatam, salamım var, ekmeğim var, meyve suyum var. Gördünüz mü? Gördünüz galiba. Evet görüyorsunuz. Tamam. Çatalım var. Tavşanlı. O zaman pide ekmeği pide. O zaman ilk önce salamımdan bir parça yiyeceğim. Ekmeğimi aldım. Güzel bir kahvaltı. Bunda çok doymam gerekiyor. Gün içinde kendimi bununla doydurmam gerekiyor arkadaşlar. Gün içerisinde çünkü çok şey yapacağız. Çok güzel.
Yağmur. Arkadaşım.
He. Ne yapayım? Güzel. Ben zaten salama bayılıyorum. Ben salama bayılıyorum.
Bu ne böyle?
Çok güzel.
Your Squeeze Under Wraps. Spice serisinden. Your Squeeze Under Wraps mi?
Allah.
Gözlerime inanamadım. Gözlerim kocaman oldu ve ağzımın suları aktı.
Meyve seçtim, iyi oldu.
Şuraya bakın.
Arkadaş, güneş bir sesini kıs ya azıcık.
Ne var? Merak edenler hadi toplanın toplanın.
Başım şişti. Şuradan kıssana. Ne diyorsun sen? Bak ne diyorsun?
Çünkü buna kocaman.
<laughs> Dişime bakın.
Bu ne ya? İğrenç.
Ha! Arkadaşlar şöyle hızlıca bir yiyor.
İğrenç telefon kaynıyor.
Bu videoyu sonunda montajlayacağım.
Telefon.
Yani şarkı ekleyeceğim.
Bu ne yalnız bir telefon. Allah Rabbim.
Tabii video hızlı olmazsa.
İğrenç telefon olmuş.
Birazcık sessiz ol ya. Annenin telefonuyla babamın telefonu aynı model. Bakalım ya. Güneşe de nedense kızıyor ya. Ne güzel bir video yapıyorum. Güneş beni kızdırma ha. Yemeyeceksen git oyna.
Bu ne ya?
Bilmiyormuş gibi yapıyor.
Ne ya?
Bakayım. YouTube Güneş hayatında görmedin mi? Ben sana tanıtayım. Videolarımız var. Bu ne ya? LOL bebek şeyi var arkadaşlar. Sanki hayatında görmemişim. Evet arkadaşlar. Güneşte kurtulduk artık. O şeyi yaptı annem. Güneş artık ne belirtiyorsa. Bana anlamadım arkadaşlar. Bugün çok garip şeyler yaptı. Ne komik yalan gülüş.
Hayır, sana gülüyorum.
He he, bana gülüyorsun bana.
Buna gülüyorum.
Bana.
Buna gülüyorum.
Bana.
Ne bana?
Bana.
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 Buna.
Güneş ben dilimi çıkarıyorum. Sen bana bakıyorsun.
Yok komik.
Bayrak her yerde.
Yok komik bu ne?
Kırmızı, sarı, yeşil ve mavi. Senin için her yer parlar. Dın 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 dın. Senin için her yer Parlar. Öyle miydi ya? Güneş öyle miydi? Senin için her yer parlar.
Tamam. Getiriyorum.
Bana getir. Daire. Kırmızı. Senin için her yıldızlar. Yıldızlar. Bir daha.
Ver şunu bana.
Renkler her yerde. Daire, üçgen ve kare. Kırmızı, sarı, yeşil ve mavi.
Bitti.
Bir daha.
Tamam.
Bir daha. Bir daha. Ay. Yiyelim hadi. Hadi hadi yap.
Yapacağım.
Daire küçük herhalde. Belki bazıları bilmeyenler vardır. O zaman söyleyeceğim. Bugün 24 Ocak 24 Ocak 24 Ocak bugün neydi? Arkadaşlar bugün pazar. Ay ulu. Ah. Uf. Üstünde arkadaşlar. Yemeğe devam. Ben daha küçüküm arkadaşlar.
Beni 11-10 yaşlarında 9 yaşlarında sanmayın. Küçük. Evet, çok güzel. Ben bu kahvaltıdan bayağı bir memnunum. Bayağı. Bugün çok doyacağız. Spor yapacağız kesin. Ne isterseniz yapacağız. Güneş de yemek yiyor. Güneş halka soğan yiyor. Ama onu yuvarlak diyor. Annem de başka bir şey sanmasın diye, başka bir yemek sanmasın diye o da yuvarlak diyor. Mesela halka soğan dediğinde annem Güneş başka bir yemek yediğini fark ediyor. Sanıyor. Ya. Güneş erkek arkadaşlar. Arkadaşlar erkek değil, şaka yaptım. Kız.
Sağlıklı. Kendimi şu an sağlıklı bir kız hissediyorum. Yumurtalı ekmeğimi yemiş miydim? Hayır, yemeyeceğim. Soğumuş. Salamları bitirene kadar soğumuş. Kat kat yedik salamlar. 1, 2, 3, bitti. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Evimize kadar oldu, soğudu artık. Artık yemek işimiz bitti. Şimdi gidip ellerimi yıkıyorum. Evet arkadaşlar. Ellerimi de yıkadım. Ay, iğrenç. Ay, iğrenç. Havlu burada varmış. Tamam. Ay, iğrenç kokuyor. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık da kitap okuyacağım. Birazcık Türkçe şunları yapacağım. Öğreneceğim şöyle. O zaman ben şöyle okuyup geliyorum. Evet arkadaşlar, o kitabı da okudum. Şimdi de ne yapıyorum? Resim çizeceğim, geliştireceğim. Evet arkadaşlar, ben bu gözü çizdim. Şimdi resim de yaptım artık. Şimdi de ne yapacağım biliyor musun? Birazcık bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi de birazcık spor yapacağım. Hadi spor yapacağım. Olmadı lan. Tekrar. Allah. Olmadı ya.
Tamam. Şimdi dur. Ayaklarımız. Ayaklar yukarı. Yuvarlanmam gerekiyor. Tekrar tekrar. Yay, oldu. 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 Tamam, bir kere daha. Tam 3 kere. 2. Yaptım. Sırada 3. Hatta 5 kere. 3. 3. Olmadı. Sırada dördüncü yapıyoruz. Oldu. Sırada 5. En iyisi bu. 5. Oldu. 5'ini de ben denedik. Oldu. Spor da bitti. Şimdi birazcık koşacağım. Durun arkadaşlar. Spor da bitti. De bir sihirbazlık yapacağım şimdi. Olmaz, şimdi size sihirbazlık yapacağım. Ay. Arkadaşlar bakın, kayboldum. Evet arkadaşlar. Bu benim günlük vlogum böyleydi. Bay bay.